İzleyicilerimiz, bu hafta tez rapor videomuzun otuz ikincisiyle huzurunuzdayız. Bu haftaki konumuz yirminci varakın B yüzünde bulunan Küntü kenzen mahfiyen fe ahbebtü en u'rafe fe halaktül halka li u'rafe hadisi şerifi hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Küntü kenzen sözlükte gizli hazine, saklı define anlamı, anlamına gelen e, bir kelimedir. Muhyiddin İbnül Arabi her tür izafet ve nispetlerden mücerret, kadim ve ezeli olan Hakk'ın zatı. Abdurrezzak el-Kaşani ise gaybte saklı bulunan ehadiyet hüviyeti olup gizli olanların en gizlisidir şeklinde tanımlamıştır. Buradaki mutlak anlamda gizli, gayb, sır olan hüviyete ve zata kenz-i mahfi denilmesinin onun hiçbir zaman bilinemeyeceğini ifade etmek için kullanıldığı bilinmektedir. Kenz-i mahfi tabiri hadis olarak da rivayet edilen bilinmeyen, ben bilinmeyen gizli bir hazineydim, bilinmek istedim, bilineyim diye halkı, kainatı yarattım ifadesinden alınmıştır. Burada geçen istedim yani ahbebtü, muhabbet, bilinmek yani uğrafe, marifet kökünden geldiği için mutasavvıflar kainatın yaratılışını muhabbet ve marifetle açıklamışlardır. Buna göre haktan başka hiçbir şeyin bulunmadığı e, zamanda hak bilinmeyi istemiş, böylece ilk olarak sevgiyle tecelli etmiştir. Buna taayyünü hubbi denilmektedir. Bu sevginin amacı ise bilinmektir, yani marifet. Alemi yaratınca artık o maruf, bilinen ve tanınan olmuştur. Fakat bu bilinme sıfat ve isimlerin zuhur etmesi şeklinde gerçekleşmektedir. O sadece bu yönden bilinir hale gelmiş, mutlak gayb olan hüviyeti ve zatı e, itibarıyla yine gizli bir hazine olarak kalmıştır. Allah kainat var olmadan evvel ne kadar gizli ise kainat var olduktan sonra da o kadar gizlidir. Bu sebeple mutasavvıflar hadiste geçen gizli bir hazine idim ifadesini gizli bir hazineyim şeklinde anlamak gerektiğini, buradaki idim kelimesinin zamanı ifade etmediğini önemle belirtmişlerdir. Bu söz Hakk'ın isim ve sıfatlarıyla ezelden beri zuhur ve tecelli ettiği, böylece zatı itibarıyla bilinme, zatı itibarıyla bilinmezken zuhur ve tecellileriyle bilinmekte olduğunu, yani bilinirliğinin zat e, mertebesinde değil isim ve sıfat, isim ve sıfat mertebesinde olduğunu belirtmektedir. İlahi zatın sonsuz tecellilerinin kaynağı olduğu, halde kendisinde herhangi bir eksilmenin söz konusu olmaması onun bitmez, tükenmez bir hazineye benzetilmesine sebep olmuştur. Mutasavvıfların alemin yaratılışını ve varlığını muhabbet ve marifetle açıklamaları da buna dayanmaktadır. Alem muhabbetle var olmuş, Ehad'ın zati sevgisinden vücuda gelmiştir. Muhyiddin İbnül Arabi benim dinim muhabbet dinidir derken bu zati sevgiye işaret etmektedir. Hazine benzetmesini ilk defa kullanan Sufi'nin Amr bin Osman el-Mekki, ölüm tarihi e, iki yüz doksan bir miladi olarak da dokuz yüz dört olduğu kaydedilmektedir. Attar, Amr bin Osman el-Mekki'nin elinde Gençname yani Kitabül Kenz adlı bir eser bulunduğunu, alemin ve Adem'in yaratılışıyla ilgili bir takım sırlar ihtiva eden bu eseri özenle koruduğunu belirtir ve Hallacı Mansur'un bu eseri çaldığı şeklinde bir rivayeti nakleder. Daha sonra Hallaç da Kitabüt, Kitabüt Tavasinde gizli hatta tılsımlı hazine yani gence mutas-, mutalsam, kenzi mutalsam benze-, benzetmesini kullanmıştır. Attar'ın ifadesiyle hak, hazine, bütün kainat tılsımdır. Bütün tecellilerde ve bunların güzelliğinde bir büyü, bir çekicilik vardır. Tılsımlı olan e, bu tecelliler Hakk'ın zatına, Hakk'ın zatını örtmekte ve onun bilinmesine engel olmaktadır. Nitekim yeri e, bilinmesin diye toprağa gömülen hazineye de tılsım yapılır. Abdülgani en-Nablusi, Nablusi, Muhyiddin İbnül Arabi'nin Hakikati Muhammediye anlamında kullandığı tılsımlı gizli hazine yani el kenzül mutase, e, mutaselmül mahzun ifadesini yorumlarken tılsımın gözetlemek ve korumak anlamına geldiğini, imkan perdesiyle örtülü olan ilahi hazinenin şeriat ve hakikatle korunduğunu belirtmektedir. İbn Haldun gizli bir hazine idim ifadesini İbnül Arabi ve İbnül Farız gibi tecelli görüşünden hareket edenler tarafından alemin yaratılışını e, açıklamada hareket noktası olarak alındığını ve bu düşüncenin bu düşüncenin bir tür felsefi yoruma benzediğini söylemektedir. İbnül Arabi'den önceki tasavvuf kaynaklarında da rastlanan bu söz İbnül Arabi'den sonra tasavvuf edebiyatında sık sık kullanılmış. Sufi, e, Sufi e, müellifler alemin yaratılışını açıklamak istedikleri zaman mutlaka bu ifadeyle bu ifadeye atıfta bulunarak e, bu durumu izah etmişlerdir. İbn Teymiye'ye göre Kenz-i Mahfî hadisi olarak anılan söz sahih olmadığı gibi zayıf bir hadis bile değildir. Mevzudur.
Ali el-Kari ise bu sözün hadis olmamakla birlikte taşıdığı mananın ins ve cinni bana ibadet etsin diye yarattım Zariyat suresinde geçmektedir. E, mealindeki ayete uygun olduğunu, zira bu ayetteki ibadet etsinler ifadesini bazı müfessirlerin beni tanısınlar şeklinde yorumladığını belirtmektedir. İbnül Arabi'ye göre gizli bir hazineydim ifadesinde ifadesi nakil açısından sabit değilse de keşfen sahih bir hadistir. Bu görüş bütün mutasavvıflar tarafından benimsenmiştir. Kenz-i Mahfî Türk tasavvuf edebiyatında sıkça işlenen bir konudur. Niyazi Mısri Zihi Ken Niyazi Mısri'nin Zihi Kenz-i Hafi kandan gelir, her var olur peyda mısraıyla başlayan şiiri çok tanınmıştır. Kıymetli izleyicilerimiz, bu hafta sizlere Kenz-i Mahfî hadisi şerifi hakkındaki mutasavvıfların görüşlerini vermeye çalıştık. İnşallah istifadeye sebep olur. Sürçülisanımızdan dolayı özür diler, hürmetlerimi sunarım. İyi günler efendim.